Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada Master'layız. Gümüşle başladık oyuna. Ee, yani yetmiş beş menzil alsak neyimize yarayacak? Soru işareti. Böyle bakıyorum. Çok da bir işimize yaramayacak deyip kapatıyorum. Ee, iki rol atalım. Daha fazla zorlamayacağım. Tık tık attık. Alev ruhuna da tıkladık. Kral buradan minik çıtır bir hasar. Peki geldi mi Ejder Yürek, Kadim Ejderha Master'ı? Böyle fıtır fıtır. Oh Yuumi Briar kankam siz. Oyun başına ağır yara eşyası gelsin ya. Aha. Yurt kanka. İyisin. Ne yapacağız bunlara bu arada? Ö T V, B T V, K D V. Aha. Kanka kusura bakma da. Yani bu candayken bırakmam. İmkanı olanağı yok yani. Sen de bırakmasan mı? Kanka ona... Oğlum ne oldu lan? Heh. Oğlum oyundayken mouse nasıl yan ekrana geçebiliyor? What the fuck? Şu an geçmiyor. O az önce niye geçti? Ya bilgisayar beni şaşırtıyorsun ya bazen tık. Bak onu kaldırmasaydı çok iyiydi biliyor musun ya? Tamam. Nice. Umarım orada kayıtta bir aptallık saçmalık olmamıştır. Sanırım olmamış. O mouse bayağı gitti lan yan ekrana. Gezintiye çıktı, sıkıldı herhalde burada. Tık. Bir Yuumi Zeri'miz de var. Bunlar oyun sonu bize çektirecek. Onu biliyorsunuz değil mi? O yüzden oyunun bize kadim ejderi vermesi lazım. Biz onlara çektirelim. Yılan diş alacağız Master'a, belli oldu birincisi. Ee, ağır yara alacağız. Bu da ikincisi. Prizmatik örsler azalmasın. Genel dönörden... Ya şu artık beni korkutmaya başladı ya. Bu da her tur çıkıyor da. Dönör mü desek? Her prizmatik ya. Prizmatik gidelim. Belki ejder yüreği falan filan buradan bir şeyler denk getiririz. Zaten şimdi prizmatik verecek bir tane. Ee, tabii dur gelirse. Hiç çenemi yormayayım. Tamam. Prizmatik zaten verecek birazdan. Üstüne eğer bir win daha alırsak üç K'dan biz de prizmatik çekeceğiz. Şu an ağzımı açmak istemiyorum ama güzel şeyler istiyorum oyundan. Haydi bakalım, çizmemizi de aldık. Mouse yan ekrana gitmiyor değil mi kral? Heh, bizde kal. Lazımsın, oynuyoruz biz seninle. Şimdi ha Nami oğlum bu ne ya? Yuumi Briar'imiz var. Nami Twitch'imiz var. <laughs> Yuumi Zeri'miz var. Velvet Set, Senna Udyr anasının... Oh, şurası da çok sıkıntı. Sylas Jax mesela, biz bunlara neyle vuracağız? Soru işareti. Sen ne aldın peki? Tamam, sen ne aldın? Hmm. Yani hadi bakalım. Lux Q'na kuvvet kardeşim benim. Ağzı aç. Oo kanka hadi Q'ya kuvveti anladım. Burada şöyle. Helal Lux. Benim Q'm niye dönmüyor? Benimki cacık. Aa ona değil buna. C E değil. Dur oraya girecek kanka, buna uç. Kral hepiniz koşuyorsunuz ha maşallah. Bak şimdi.
Yeni taktiğim. Bu kadar yaradığı yok aslında ama. Aha. Oradasın. Gelsin. Helal kanka. Q'sunu kötü. Oha, o healing ne? Tamam, iyi ölmezsin değil mi? Vur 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 vur. Eline koluna, sopana, saçındaki tokana sağlık. Gel. Dur, çok yaklaştık. <laughs> Ya oğlum. Sıkıntı ya. Şu Jax'ları dövseniz keşke ya. O hala fightlayan var. Ya bunlar şimdilik dayak yiyor da sonrasını tahmin ediyorsunuz değil mi ne olacağını? Şimdi prizmatik, ejder, yürek. Ha, öyle seviyorsun sen. Oo. Ee, gelmişken alalım mı? Yok ya. Keşke gelmişken alsaymışız. Bunu kullanmasaymışız. Neyse. Oran bedeli severiz. Like'larız. Bir sonraki eşya alım evresinde de bir tane daha prizmatik çekmeyelim. Bak ben bu şeye hep düşüyorum. Rol biriktirelim. Öyle girelim biz bu işe. Kadim gelecekse de önünü kapatıyoruz. Her şeyi hızlı yapmamıza gerekmiyor. Hep bu yüzden zaten zorlanıyorum bir şeylerde. Bu sefer tutacağım kendimi. Ama ben ne zaman master oynasam bir sıkıntı çekiyorum abi. Nedense herkes benden hızlı koşuyor. Oğlum normalde master değil mi bu böyle? Açarsın ultiyi böyle tavuk gibi kafayı öne sallaya sallaya koşan çar. Millette olsa cayır cayır. Oo, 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 oo. Lux. Lux. Allah'ım yardım et Allah'ım. Bak gördün mü, adam benden hızlı. Lux biraz skill shot bekliyorum senden ya. Patlat artık kanka. Güzel. Harika. Bu kadar ya. Bu. Heh, bölündü de elli beşe. Oradaki çiçek çıkacak. Onu alacaklar. Biz de buradakini şey yapalım. Bir yandan ultiyi bekliyorum. B T V, T V. Bekle. Şuradan kalkanı alayım. Gel. Tamam, çok güzel W çıkardım. Bir yanda Udyr'a döndüm. Bir yanda Q'yu atamadım. Oğlum Lux. Niye kimsenin canı azalmadı kral? Ben buna vurdum vuracağımı. Galiba bir tık skill shotsal sıkıntılar yaşadık. Anla ki. Güzel de başlamış oyuna. Yapacak bir şey yok. Udyr'a vuramadım. Fark ettiniz mi? Şimdi prizmatik almıyorum. Bilginiz dahilinde. Rol hakkım gelince prizmatiğe yöneleceğim. Şimdi bir tane Navori mi alsak? Saldırılar azaltır eder. Küçültür, büyütür, uçurur, kaçırır. Değil mi? Bunu alalım. Hareket hızı da varmış. Hareket hızı yazan her şeyi alacağım. Ya da Zephyr mi alsak ya? Bir şey diyeyim mi? Ben bununla başlayacağım. yüzde yirmi sıvışma, yetenek hızı, atak speed, hareket hızı artı hit halinde. Aha, ben katilden işaretleyeyim. Samira mı bu? Yo değil. Bu ne kanka? Ne vekili oğlum? Ne anlatıyorsun dayı? Kimde var o? Ha, Samira'daymış, tamam. E ne olacak?
Adamı niye gıdıklıyoruz gibi? Gibi değil, neden gıdıklıyoruz? As W burada. Sakin. Aa, aa, aa cana bak. Şeyini de harcadı. Çok kötü. Geliyorum. Geliyorum. Doğramacı başı geliyor. Onu ulti açtırma. Hayır ya. Bu senaryo o senaryo olmasın. Kral. Alo. Kanka. Allah belanı vermeye. Oo. Üzdü. Üzdü. Burada rol olmaması çok üzdü. Seri atış yapıyoruz buraya ya. En güzeli o. Geldik bu yüz can kadim dostlarımıza. Elbette magma kalkanı olduğu için set fokuslayacağız galiba. Öyle mi oluyor? Lux. Hadi be gülüm. He. Öyle istiyorsun.
Artık kendimi tutmayacağım.
Tamam. Ona vuracaktım. Lux çok köşede diye vuramadım ve bu yüzden yetişemedik. Lux her şeyim engelsin kanka şu an. Acil bir şeyler. Aha. Deli taklidi. Hmm, anlıyorum. Hadi. Nice. İşte bu ya. Bu kral beklediğimiz performance M-Sport bu. Burada ne oluyor? Neden bu kadar çok börtü böcek? Adamların yüz canını aldık ha. Ünlem işareti. O nasıl dodge ya? Allah'ım sen şu Jax'ları dövdürt ya. Bir şey yap ne bileyim. Jax çok sıkıntı kral. Ver de. Hah bir de onlara geldik. Tamam, rol hakkımız halen yok. Şu an Navori'yi seçebilirim değil mi ya? Bence Navori güzel olur. Çünkü kadim gelmezse buradan işte ne bileyim. Neredesin kral? Serap veya e, Aytaşı gelirse güzel kombinlenecek. Ver. Bu zaten her türlü işimize yarayacak. Q lazım bize. O yere ya seve seve ya şey gireceğiz yani. Yine Lux'ı bekleyeceğim. Lux dürsün. Çocuğun yanında dur. Ha, final boss. Ee, final boss'a girer miyiz? Jax kafamıza atlayacak final boss'a girersek. Bilememek. Bilememek ama gireceğim galiba. Ultisiz gireceğim. Gündüz eyle. Ananın gözü. Ay, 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 ay.
Kanka o E yirmi iki saniye falan mı? O bunu sınırsız mı çeviriyoruz? Çok kötü Zhonya bu arada. Başına üşüşecekler. Helal lan Lux. Kendi altına. Çok kötüsün oğlum. Eline koluna sağlık. Bir de setten set diyorum Sylas'tan. Oğlum işte bu ya. Ağlamayana emzik yok derler ya. Böyle ağlayacaksın. Görüyor musun? Bir anda nasıl düzeldi Lux. Güzel. Bunlar counter'ımızdı ve atlatmamız çok iyi oldu. Udyr'ın durumuna da bir bakmak istiyorum. İğrenç bir Udyr'sın kanka. Tık. Tabii yanında sen nasıl da vurup bir yandan shield heal falan sağlıyor. Bunlara yılan diş, e, ağır yara falan almamız gerekecek. Ejder almış ama şey yapamayacak, altılayamayacak. Başka fight yok, tamam. Bin kişi derken doğru kişiye tıkladı. Hocam Zeri Yuumi'deyiz. Yapışırız herhalde direkt ama yine ekleyeceğiz yani. Ee, rol hakkı geldi. Bu iyi. Kritik vuruş hasarıyla işimiz e, varla yok arası. Ama şu yüzde yirmi beş tane arada tutunca, değil mi? Zırt delme zırt deşmeyle bir işim. Bu diyeceğim ya. Seri atışta adam akıllı kullanamadım ama bu fight kullanacağım galiba. Ya da kullanıyorum, ben fark etmiyorum şu an. Aa bir dakika. Seri atış isabet etkileri Navori. Combination kanka. Çalışıyor olması lazım. Aha, ultra şok lazer. Şuradan kalkan alıp kafana koşacağımı belirtmek istemekle birlikte. Kanka çocuk nedensiz bir salış içerisinde. Sıkıntı yok. Doğramacı başa. Ee, Q'yu deneyelim. Q'yu nasıl deneyeceğiz? Şuna Q atsam kırılır mı? Kırılmadı. Bir tane vursam kırılır ama. Neyse onu ben bir şekilde deneyeceğim. Twitch'e ufak bir işlem yapılmış. Bu arada bu şeyden salmış da olabilir. Eğlenecekler diye de eğlenmemiş. Rare kankam. Kalkan. Seviyorsun bu hayatı. Yaşıyorsun. Hoş geldin Nami. Hoş geldin Twitch bebek. Aha. Çok iyi senaryo bu arada. Ne? Tü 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 tü. Oğlum çok iyi lan. Ez yazdı bir de utanmadan. Bunu utanmadan yazdı bu arada. Ee, Samira gibi. Değil gibi de ama ya. F F geldi. Aynen onlar mental patladı onların. Even ya, hiçbir şey değişmesin kanka. Twitch güzelmiş. Ne dediniz? yedi küsür at, düz halinde zaten altı var şu an çocuğun. Oran bedeli artı Q'dan alıyor. Kanka ben de ona sahibim biliyor musun? Bende niye bu kadar yüksek atak speed yok? Ne farkımız var sende? Eklentilerde mi bir şeyin var senin? Bir çekleyeceğim onu. Aa geldik bunlara.
Hmm. Rol hakkı kullanmayacağım. Hırpalayan diyeceğim buraya dümdüz. Bir saniye, Twitch'e bir inceleme alabilir miyim kanka? Ha, çifte silah. Anladım, tamam. Tamam. Bir zahmet olsun, hak verdik. Dummy çıkarsa Dummy'de şu olayı denemek istiyorum. Seyir atışı olayını. Galiba çıkmayacak. Evet, ben genelde bir şey deneyeceğim zaman çıkmaz. Prizmatik yumurta kötü bu arada. üç nitelik örsü kötü. O kadar iyi değil. Yine Lux'tan bir skill shot'ımsı şeyler bekleyeceğiz. Bunu söylediğim için tutmayacağını biliyorum. Anlıyorum kanka. İnşallah next time. Kanka Allah arttırsın. O ne?
Gölgeleri defet. Ah ya. Kanından biraz içebilir miyim diye soracağım.
He. Draktar bir mahvolmuş mu bu damage'in şeyi? Bize ağır yaradan fazlası lazım bu arada. Güzel bufflanıyor. Tamam, şimdi bir rol hakkımız var. Moral bozmaya gerek yok. Tıkladım. Ve ejder yürek. Çok güzel. Ver. Kaç açılıyorsun kanka şu an? beş açıldı. Gayet güzel. dört tura kadimsel. Kadimsel işler. Ve şu anki e, saldırı hızı olayı da güzel. Ultiyi de bastığımda üç yetmiş dört atak speed. Kafi, kafi. Lakin bir mahvolmuşa ihtiyacımız olacak. Ee, ya da olmayacak. Ayakkabıyı çıkarıp yılan diş artı fani hatıratım olacak burası ya. Sanırım evet. Yılan diş artı fani. Siz neydiniz? Ucube bunlar. Kanka bir Q'ya yok olur. At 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 oyna. Neredeyim oğlum? Lux neredesin? Cacı iki spor. Ah be Lux. Ah be güzel kardeşim. Aha. Garantiyim garantiyim. Oğlum ben bu Lux'a anlamadım ya. Vallahi yapıyor bir şeyler. Şey var onda. O eşya var. Buraya gelecek o. Ne gitme. Verdim Q'yu. Nice be. Bu ne kanka? Oğlum ben bunları niye vuramıyorum? Ben vuramıyorsam bunların niye canları var? Ee, mutlak sömürü diyelim mi? Ver. Güzel oldu bu arada. Aa, Lux beni çok şaşırtıyorsun kanka. Bir başarıyorsun. Ay güzel gelmiş. Eğer burayı atlatırsak ki inşallah Lux'ın damage'ine çok güveniyorum. Altıncı ejderimiz gelecek. Ondan sonra kadime açmış olacağız. Perfect olacak bütün her şey o zaman. Magma kalkanı var ama ilahların zımbırtısı da var ve hayvan gibi oğlum bir şey diyeceğim. Oradan vurur.
Lan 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 yürüyeyim kanka. Adam nereden vuruyor, yardım edin. Aha. Karakterin yok. Adam değilsin. Açıl T P ne olur ya. Kadim lazım. Hem kadim lazım buraya hem de... Kanka senin menzilin kaç ya? Eyvahlar olsun. Elenme canına indik mi? Vallahi indik. Billahi indik. Üstüne bir de şimdi Jack Silas'ı atar kafamıza. Mikrofona da vurdum. Heh. İşte bu. İşte bu ya, aradığım oyun bu. Ağır el istemiyorum. Bu güzel. Bunu istemiyorum. Yok. Gerçi bu da güzel. Ama isabet etkilerini uygulasın ya. Uygula kanka. Şimdi bu, bu, bu. Full artı full çıkalım. Alır gücü diyelim. Bu turu atlatırsak sonra izlemeye düşeceğiz galiba. Ve kadim alıyoruz. Jax'ı teklemen lazım. Bir şekil diyelim. Ya kral ben oraya nasıl gideyim Allah aşkına ya. Bir bırak ya. Gel. Harika lan. İşte bu oğlum ya. Bu kadar. Aa, nasıl oldu bu? Neyse oldu. Konuşma Efe. Hocam. Azıcık adaletin varsa bizi yine şunlar atmazsın. Güzel. Aa oğlum bunlar da dövüyordu ki bize. Neyse. Aga bir şey diyeceğim. Bu fight'ı çivili mi çeksek ya? Ağır yara için. Değil mi? Yoksa kanka yani montaj çekecek çocuk bize diğer türlü. Haydi bakalım. Let's go. Ağır yara aldık. Lux'ın bir K P'si var. Map biraz sıkıntı ama ya bilmiyorum, alabiliriz gibi de ya. Haydi let's go hocam. Kanka. Zhonya bas. İşte bu. İşte bu. Salmam. Salmam kanka, salmam. Yine elek ederim. Yine salmam. <laughs> Kadim. Let's go. Kadim kadim. İşte bu. yedi ejderden. Kadim İşko bizimle beraber. Şimdi kankam e, kritikel mritikel bir şeyleriniz var. Ben sizi görüyorum. Ben sizde iğrençliği de görüyorum. Şöyle yapıyoruz. Haydi bakalım, let's go. Kadim ejder. Bolca atak speed. Bolca zırh. Birincilik için yola çıktılar ama ikincilik alacaklar. Saksan skill'i beklemek. Kankam seni kadimle Allah'a emanet edeceğim şimdi. Ne oldu? Damage yemiyorum değil mi? Ya.
Tık tık kadim. Güzel. Süpersin. Teşekkür ederim Lux. Senin de eline koluna sağlık. Bir tık söylendim, özür dilerim YouTube video karşına çıkarsa ama eline sağlık kral. Hareket hızı ver. Hareket hızından fedakarlık etmiştik. Armor'u da daya bunlara. <laughs> Oğlum dört yüzde armor var, daha ne olsun. Sınırsız Q muyuz onu bilmiyorum bu arada ha. Bol bol Q atıyoruz ama. Güzel bir master, güçlü bir master oldu. Tabii hala bir sınırsız Q değil. Haydi bakalım, let's go. Ben düğünledim. Hop Q'sunu aha. Ya öyle bir şey yok kanka. Gel bakayım buraya. Q'yu takip edeceğim. Sınırsızımsıza yakın. Çok güzel abi. Elimize kolumuza sağlık. Güzel bir oyun oldu. Bir gidelim hasar grafiğimize de bakalım. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. elli dört K bizden, altmış beş K Lux'tan. Bir çıtır söylendik ama eline koluna sağlık. Güzel bir mastery oldu. Oynaması çok eğlenceliydi. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.